Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا لِعَيْنَيْكَ اِنْ قُلْتَ اكْفُفَا هَمَتَ وَمَا لِقَلْبِكَ اِنْ قُلْتَ اسْتَفِقْ يَهِمِي. Evet. Yani toplu manasını verelim. O halde gözlerinin haline ağlamayı bırakın diyecek olsan akarlar. Kalbinin haline kendine gel dersen deli divane olur. Yani فَمَا لِعَيْنَيْكَ, o halde gözlerinin hali ne ki in kulte, onlara söyleyecek olsan ney? Ukfufa, ağlamayı bırakın. Ukfufa yani bunun aslı keffe yekuffudan olup birinci babın emri hazırıdır. Unsura gibi. Burada tabi kuffen olması lazımdı ama şiir zarureti olduğundan dolayı idgam terk edilmiştir. Ukfufe yani ağlamayı bırakın. Hemete, onlar çeşme gibi akarlar. Ve mâ li kalbike, kalbinin haline in kulte, ona diyecek olsan istefik, ayıl, yehimi, aşkından deli olur. Evet. Burada tabi bunun aslı ikinci baptandır. Heme yehmiden gelmiştir söylüyoruz. İstefik de bu da istefaka yestefikudan geliyor. İstifal babındandır söylüyoruz. Ayıldığı manasındadır. Öbürü ise yani yehmi ise hâme yehimudan olup ikinci babtan fiili muzaridir. Evet. Eyahsabu sabbu ennel hubbe munketimun ma beyne munsecimin minhu ve muttarimi. Evet. Yani aşık olan sanır mı onun aşkı akan gözyaşları ve yanan kalbi arasında saklı kalabilir. Eyahsabu sabbu, yani aşık olan sanır mı? Burada as-sabbu aşık demektir. Neyi sanır mı? Ennel hubbe munketimun. Aşkın saklı kalabileceğini. Ne ile ne arasında? Ma beyne munsecimin, akan gözyaşları arası ile nereden akan? Minhu, aşıktan ve muttarimi, alev alan kalp arasında. Evet. İmam Ezheri de buradaki ma'yı zait yapmıştır. Munsecimun kelimesinin mevsufu mahzuftur. O zaman yani beyne dem'in munsecimindir bunun aslı. Aynı şekilde muttarim de öyledir. Yani ve kalbin muttarimin minhu manasındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.